Hanımefendiler, beyefendiler, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. yüz ellinci kuruluş yıl dönümünde Ziraat Bankası'nın tüm yöneticilerini ve çalışanlarını yürekten tebrik ediyorum. Bankanın kuruluşunda ve yüz elli yıllık süreçte emeği geçenlere milletçe şükranlarımızı ifade ediyorum. Aramızdan ayrılanlara rahmet niyaz ediyorum. Evet, bugün yüz elli yıllık bir çınarın kökü gerçek manada çok derinlerde olan bir milli bankamızın kuruluş yıl dönümünü kutluyor. Ayrıca da büyük bir gururu yaşıyoruz. Düşünün ki doksan yıllık bir cumhuriyetimiz var ama yüz elli yaşında bir kamu bankamız var. Kökü çok eskilerde olan çok sayıda kurumumuz var. Okullarımız, üniversitelerimiz, özel şirketlerimiz var. Mesela milattan önce iki yüz dokuz yılında kurulduğunu kabul ettiğimiz, yani iki bin iki yüz yirmi iki yaşında bir kava, kara kuvvetlerimiz, silahlı kuvvetlerimiz var. Hiç kuşkusuz, hiç kuşkusuz kurumlarımız verdikleri hizmetlerle her zaman milletin gözbebeği oldular. Ama aynı zamanda bu kurumlarımız bizim ne kadar köklü bir millet olduğumuzu, ne kadar kadim bir devlet geleneğine sahip olduğumuzu da bize gösteriyor. Adeta bize bunu anlatıyorlar. Bakın, ben birçok çocuğun anne babasına şu soruyu sorduklarını biliyorum. Cumhuriyetimiz bin dokuz yüz yirmi üç yılında kuruldu. Ama Ziraat Bankası bin sekiz yüz altmış üç yılında kurulmuş. Bu nasıl oluyor? Esasen millet ve tarih şuuru da işte en iyi, en kalıcı ve en etkili şekilde böyle oluşuyor. Siz çocuklara istediğiniz kadar tarih anlatın. İstediğiniz kadar tarih okutun. Bir Süleymaniye Camii'nin önünden geçmek, ona bakmak, onun o tarihi ve manevi atmosferini teneffüs etmek, binlerce sayfa tarih kitabı okumak kadar etkili olacaktır.
Ankara'da yaklaşık sekiz yüz yaşındaki Aslanhane Camii'nin önünden geçmek, içine girip o duvarlara, o hatlara, o tezyinata bakmak, inanın çocukların, gençlerin tarih ve millet şuurunu sarsılmaz şekilde perçinleyecektir. O tarihi eserin önündeki çocuk, büyük büyük dedelerini o caminin içinde namaz kılarken, tarihi köprülerin inşaatında çalışırken, şadırvanlardan su içerken, hatta hatta hanlarda uyurken, mektep ve medreselerde ilim tahsil ederken onları öyle hayal edecek, aslında kendi özüne bir ara yolculuk edip kendisini daha iyi tanıyacaktır. İşte onun için Ziraat Bankası aslında sadece bir banka değildir. Ziraat Bankası aynı zamanda bir tarihtir. Bir tarih kitabıdır. Bu milletin binlerce yıllık kutlu yürüyüşünün son yüz elli yıllık döneminin adeta canlı bir şahididir. Aslında Ziraat Bankası dünyada vahşi bir kazanma ve harcama kültürü oluşurken, sınırsız hırs ve sınırsız tüketme alışkanlıkları oluşurken milli değerleri muhafaza etmek, dayanışmayı korumak için kurulmuş çok önemli bir hazinedir. Şuna özellikle dikkatlerinizi çekmek isterim. Biz de kanaat gibi, bereket gibi, siftah, dayanışma, paylaşma gibi kavramlar son derece canlıyken, Batı'da sermaye biriktirme, parayla para kazanma hem de çok para kazanma sisteminin kapıları aralanıyordu. Bizim farkımız burada. Çok para kazananlar, çok sermaye biriktirenler çeşitli yöntemlerle ülkelerin idare ve toplumsal yapılarına hükmetmeye başlıyordu. Bankerler ve onların oluşturduğu güç zincirleri borç vererek, kredi açarak ya da muslukları kısarak ülkeleri rahatlatıyor ya da daraltıyor. İşte Ziraat Bankası böyle bir süreçte ortaya çıktı. Milletin, özellikle de çiftçinin, esnafın, tüccarın, girişimcinin, tefecilerin, bankerlerin, faiz lobilerinin eline düşmemesi, devletin borçla birlikte emir de almaması için adeta bir can simidi olarak kuruldu.
yüz elli yıl boyunca da Ziraat Bankası böyle bir milli anlayışla hizmet verdi. Evet, Ziraat Bankası sadece bir banka değildir. Bir kara gün dostudur. Çiftçi dostudur. Esnaf, sanayici, tüccar, ihracatçı dostudur. Paradan para kazanma hırsında değil, kar gütme amacında değil, tarımı, sanayiyi, ticareti destekleme mücadelesinde bir kurumdur. Ziraat Bankası'nın nasıl kurulduğunu, niçin kurulduğunu, asli vazifesini hiçbir zaman unutmayacağız. Elbette Ziraat Bankası'nın tüm kamu bankalarının zarar edip milletin hazinesine yük olmasına biz asla göz yummayız. Öte yandan kamu bankaları elbette bankacılık kurallarına uygun çalışacak ama asla vahşice kazanma peşinde koşan bir kurumda olmayacaktır. İşte, işte on bir yıldır kamu bankalarını böyle bir anlayışla yönetiyor. Açıkçası yüz elli yıllık tarihi içinde en parlak dönemlerini yaşamalarını hep birlikte temin ediyoruz. Arkadaşlarıma hep onu söylüyorum. Bankalarla sizler çok daha faizle, biz halkı sömürelim anlayışıyla hareket etmemelisiniz. Siz bu noktada adeta piyasayı balanse etmelisiniz. Siz daha düşük faizle bu noktada hizmetinizi sürdürmelisiniz. Sürekli konuştuğumuz, tartıştığımız konudur bu. Kabul edenler olur, etmeyenler olur. Bir başbakan olarak benim kanaatim, anlayışım bu. Çünkü ülkemde yatırımların daha fazla artmasını istiyorum. Kaldı ki şu anda iki bin iki sonundaki Türkiye yok. Bakınız, iki bin iki yılı sonunda Ziraat Bankası'nın görev zararı on altı milyar liraydı. Kötü yönetiliyordu. Hükümetler içini boşaltıyordu. Banka çiftçiye kredi vermiyor. Verdiği zaman çok yüksek faiz oranlarıyla veriyor. Çiftçiden aldığı yüksek faizi bütçenin açıklarında kullanıyordu. iki bin iki yılı sonu itibariyle on altı milyar lira görev zararı olan Ziraat Bankası son on yıl içinde otuz altı milyar lira kar elde etti. Bunun da yirmi bir milyar lirasını devlete vergi ve temettü olarak devretti.
Dolayısıyla nereye dönüyor? Tekrar bu para millete hizmet olarak dönüyor. Şimdi fark bu. Fark bu. Yani faiz lobisinde bu yirmi bir milyar nerede kalırdı? Patronunda kalırdı. Ama şimdi millete gidiyor. Millete yük olan bir banka asli vazifesine dönüp çiftçiye destek olurken aynı zamanda millete de hizmet veren bir banka konumuna yükseldi. on bir yıl önce banka çiftçiye yüzde elli dokuz faiz oranıyla kredi veriyordu. Şu anda yüzde sıfır ile altı arasında bir faiz oranıyla çiftçiye kredi veriyor. Fark bu. elli dokuz, sıfır ile altı arası. iki bin üç yılı başında sadece yüz altmış beş bin kişi Ziraat Bankası'ndan kredi alabilirken ve sadece iki virgül dört milyar lira kredi verilmişken şu anda bakın bu rakam çok önemli. beş yüz altmış iki bin kişi yirmi bir milyar lira tutarında kredi kullanıyor. Fark ortada. Ve bin altı yüzün üzerinde şubesiyle dört yüze yakın ilçe ve beldede tek banka olmasıyla Ziraat Bankası Anadolu'yu, Trakya'yı adeta bütünüyle kucaklıyor. Ve bir de iki bin iki sonu itibariyle baktığımızda batık kredi, bu da çok önemli. Değerli arkadaşlar, bunu özellikle söylüyorum, yüzde on altı. Yüzde on altısı geri dönmüyor. Şimdi ise yüzde üç. Bakın ortada nereden nereye geldik. Bunlar da çok önemli. Takip etmek, kovalamak, sağlıklı olanı bulmak, bu da önemli. Şimdi ben burada bir şey düşünüyorum. Tıpkı tarihi gibi, tıpkı kendisini kuran ecdat gibi, sınırları da aşıyor artık. Orta Doğu'dan Balkanlara, Kuzey Avrupa'dan Orta Asya'ya ve Amerika'ya kadar geniş bir coğrafyada Türkiye'nin yüzü, Türkiye'nin gücü olarak Ziraat Bankası artık faaliyet gösteriyor. Birçok ülkede büyükelçiliklerimiz nasıl ki oradaki kardeşlerimize yakın geliyorsa, sıcak geliyorsa, Ziraat Bankası'nın şubeleri de dost ve kardeş ülkelerde aşina bir tanıdık gibi hizmet veriyor, faaliyet gösteriyor. Ziraat Bankası'nı bu büyük başarısından dolayı yürekten kutluyorum. Tüm yöneticilerine, genel müdürümüze, yirmi altı bin sayısına ulaşan değerli personelimize bize bu büyük gururu yaşattığınız için şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum.
İddialı ama ulaşılabilir hedeflerinizi hep yakından takip ediyorum, takip edeceğiz. Üzerimize düşen yükümlülükleri hakkıyla yerine getireceğiz. Ziraat Bankası'nın milletten alan el değil, millete veren el olması için biz de ne gerekiyorsa onu yapacağız. Sektörde öncü bir kuruluş olan Ziraat Bankası'nın güçlü bir ekonomi, güçlü bir finans sistemi için liderliğini muhafaza edecek hep istişare halinde olacağız. Ben tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Kuruluşta ve yüz elli yıllık süreçte emeği geçenlere şükran ve minnetlerimizi sunuyorum. Nice yıllara, nice başarılara diyor, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Sayın Başbakanımıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz.